Cansu. Cansu hadi. Hadi artık kızım lütfen.
Uyuyacak şimdi ama.
Cansu bunun sonu yok biliyorsun. Lütfen kızım yapma.
Çok uykusu var ama bir uyusun ondan sonra o olmaz mı?
Senin ne hissettiğini bilmediğimi mi sanıyorsun? Anlamıyor muyum? Bak sana ne anlatacağım. Hastanede senin karıştığını öğrendiğimiz gün çıldıracak gibi olmuştum Cansu. Aklımı yitirmiştim, ne yapacağımı şaşırmıştım. Nereye gideceğimi bilememiştim. İnkar ettim, reddettim, kimseye inanmadım, kimseyi dinlemedim, babanı bile. Düşünsen kaç yaşındasın? Bu bebek gibi seni alıp kaçırmayı falan düşündüm. Alıp götürmeyi, hiç kimsenin bulamadığı bir yerde yaşamayı.
Anlıyorsun o zaman niye beni zorluyorsun?
Anlıyorum. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Aynı duyguları ben de yaşadım. Ama senin şunu anlaman gerekiyor. Biz aynı koşulda değildik Cansu. Benim yaşadığım biraz daha farklı. Bu bir başkasının bebeği yavrum. Seni ben büyütmüştüm Cansu. Ben emek vermiştim. Benim senden kopmam çok zordu. Anladın mı? Onun da bir ailesi var. Mantıklı davranmamız gerekiyor kızım. Bu şekilde mutlu olamazsın. Onu ailesinden ayırarak mutlu mu olacaksın sen? Sen öyle bir insan değilsin ki. Cansu bak bu bebeği vermezsek eğer işler çok kötü olacak. Polisler zorla almaya gelecek kızım. Çok çirkinleşecek her şey. Daha zorlaşacak. O yüzden biz götürelim. Kendi elimizle teslim edelim. Ha?
Bana yazık değil mi ama?
Bebeğim sen iyileşeceksin. Önce tedavi olacaksın. Her şey yoluna girecek. Sonra tekrar çocuk yapacaksınız.
Yapamazsam?
Yapabilirsin Cansu. Her gün daha iyi oluyorsun. Yapabilirsin tabii ki. Hadi. Lütfen. Bak onun annesine de yazık. Senin gibi o da ağlıyor. Çocuğunu bekliyor Cansu. Lütfen. Götürmemiz lazım.
Tamam.
Hadi toparlan ne olursun.
Onlar da benim kadar seviyor mudur sence?
Tabii ki seviyordur Cansu. Sevmeseler bu kadar uğraşırlar mı? Peşine düşerler mi?
Tamam.
Tamam hadi.
Oğlum. Emre. Oğlum.
Özür dilerim. Özür dilerim. Gerçekten ben sizi üzmek istememiştim. Çok iyi baktım ama. Ateşten de hastaneye de götürdüm. Siz de iyi bakın, olur mu?
Cansu.